Evet sevgili takipçilerim, bugün sizlere Fikirtepe'den güncel haberleri paylaşmaya devam ediyoruz. Burada yıkılmamış bir bina vardı. Onunla ilgili şimdi bilgi almaya çalışacağız. Yetkililerden birilerini bulursak bizi izlemeye devam edelim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Fikirtepe'deki son durumu sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Burada yıkılmayan bir iki tane bina vardı. Bunlarla ilgili şu anda bir yıkım aşaması devam ediyor. Daha öncesinde neden yıkılmadı, niçin yıkılmadı? Şu an için bir bilgimiz yok. Bilgi almaya çalışacağız. Eğer bilenler varsa bizlere yorumlardan bildirirse çok seviniriz. Acaba anlaşma mı sağlayamadılar yoksa prosedürlerde bir sıkıntı mı oldu? Tam olarak bilmiyoruz. Burası tam olarak Yapı Kredi Bankası'nın tam karşısında kalıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bir çalışma devam ediyor burada. Bütün her yer yıkıldı. Bir burası kalmış, bir de şu yukarıda bir yer var, orası var. Evet. Hummalı bir çalışma var. Tamam. Yapı Kredi'nin tam karşısında kalıyor burası. Mandıra Caddesi. Gördüğünüz gibi caddeyi de gösteriyorum.
Selamünaleyküm. Burası neden yıkılmadı da şimdi yıkılıyor abi?
Mahkeme kararı vardı.
İtiraz mı etmişler? Çekim yapabilirim değil mi? Sıkıntı yok. Bireysel, sorun yok. Mahkeme kararı vardı.
Yani konuyu tam bilmiyorum ama mahkeme kararından dolayı burası yıkıldı ama mahkeme kararı demek ki çıktı. Ya da uzlaşmaya gitti, anlaştılar.
Şey, vatandaş yıkılmaması için mi itiraz etti veya projede sıkıntı mı vardı?
Bilmiyorum ki konunun detayını bilmiyorum ama mahkeme kararı olduğu için hepsini yıktılar, bir tek bu kalmış. Bir de şu başta var en başta.
O da evet, oraya da geçeceğim. Orası da aynı sıkıntı mı?
Bilmiyorum orayı bilmiyorum ama burayı yıkımını bize verdikleri için
Buraya yeni başladınız. Birkaç günden beri herhalde. Dünden beri mi vardı?
üç dört gündür devam ediyor.
Evet, bayağı zamandan beri engelledi sizi de anladığım kadarıyla.
Hayır, şeyden ana cadde üzerinde olduğu için, yoksa şu an çoktan üç dört makine girer yıkar da.
Aynen, şu an bakın sevgili izleyicim, yolun bir kısmını tek taraflı, tek yön olarak çalışıyor. İşte trafikte sıkıntı yaşıyoruz. Zamanında anlaşma sağlanamadığından dolayı mahkeme durdurmuştu. Şu anda mahkeme kararıyla sonuçlandı. Devam ediyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Ne zaman biter bu yapılar?
Valla ihaleye açmışlar. Hangi firmaya verdiler bilmiyorum. beş altı tane firma girecek buraya.
Anladım. Ama TOKİ bağlantı üzerinden değil mi?
Şey, emlak konu.
Emlak konu TOKİ üzerinden. Anladım. Burası bugün yıkım biter mi?
İnşallah bitirmeye çalışıyoruz.
Anladım. Kemalettin Sokak'mış burası. İnşallah bugün yarın bitmek üzere. Şuradan bir çekim yapabilirim değil mi içeriden?
Hani bak şey, Almanlar
Yok, şuraya, şuradan, şuradan.
parça düşme ihtimali var.
Aynen.
Düşüyor ara ara.
Evet, tehlike var. Şu an fazla giremiyoruz sevgili izleyiciler. Kemalettin Sokak'taki bu bina şu anda yıkımı devam ediyor. Kolay gelsin ustam, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.